Covid on dokuz bulaşıcı hastalıkla mücadele sonucunda Keşan'da ilaçlamamız her konuda devam ediyor. Sterilizasyon aracıyla ve apartmanların, e, ve dairelerin ilaçlamasıyla devam ediyoruz. Bugün Keşan Sanayi Sitesi'ndeyiz. Az önce Efes Ticaret Merkezi'nde yaptık. Drone'la havadan ilaçlama yapıyoruz. Çarşı merkezinde, Alparslan Türkeş Meydanı'nda da bu işi yapacağız. Bugün gün içerisinde Keşan'ımızın belli noktalarında havadan, e, ilaçlama işine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mücadeleye devam ediyoruz. Halkımıza şuradan bir şey söylemek istiyorum. Evde kalın. Biz sizin için, evde kalmanız için gereken her şeyi sağlıyoruz. Tüm halkımıza hayırlı günler diliyorum.
Bu Covid on dokuz mücadelesinde bizler de bunları, e, olabildiğince şehirlerde de uçurup dezenfekte işlemlerini yapmaya çalışıyoruz.